Kezban Kylie Jenner da sizi takip ediyor.
Aa, kendini benle yarattı. Ben mesela beyaz bir resim yayınlıyorum. Kadın hemen gidip estetik oluyor. Herkes bunu kabul ediyor. Bir bakıyorum benim aynı göz rengim e, yosun yeşili. Aynı e, kahverengi gözlerini mesela hemen bir lensliyor. Burun burnunu aynı yaptı ya.
Serenay Sarıkaya da giydi sizin bu meşhur mayonuzu.
Yakaladım. Evet, Serenay Sarıkaya gibi ayaklarını yakaladım. Aynı.
Aynı ayaklar yaptı.
E, aynı aynı kötülükte ikisinin de <laughs> yayınladım. Ya Hülya Avşar tabii Gülben'le hiçbir zaman mukayese edilecek bir güzellik olamaz. Gülben bir şarkıcı, fiziki durumu, boyu posu var, cin gözlüğü müthiş var, zekası aman Allah'ım.
<laughs> Çünkü.
Aman Allah'ım. Onunla götürüyor zaten. Ee, Hülya'nın bana göre buna ihtiyacı yok. Yani bizim bizim Hülya da olsun ben de olayım bir kelime etsek e, dünyaya kalkıyor.